Şu an
Kar yapıyorum.
kar yapıyorsun. Ne koyacaksın? Neydi bu? Karbonat söyle.
Bana.
Koy bakayım karbonatı içine. Aferin sana. Hepsini boşaltman gerekiyor. Bak içinde var. Koy koy koy. Salla. Şimdi bu ne?
Kum.
Un. Evet, koy unu da. Koy koy koy. Boşalt boşalt boşalt. Aferin sana. Şimdi dur, önce tıraş köpüğümüzü de koyalım. Kollarımızı biraz yukarı çekelim. Hop. Sık bakayım, sıkabilecek misin? <laughs> Ben sana yardımcı olayım. Yoğur bakayım. Yoğur. Hamur yoğurur gibi. Evet. Yoğur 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 yoğur. Aferin sana. Biz şu an kar yapıyoruz Ege için. Aferin sana. Sık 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 anneciğim, sık sık. Aferin sana Ege. Dökmeden içinde yoğurma. İçinde böyle sıkman gerekiyor. Sık bakayım. Aferin sana. İçinde ama içinde yapman gerekiyor Ege'ciğim. İçinde yapabilir misin biraz?
Bir daha dökeyim.
Ben biraz daha dökeyim köpük sana. Yoğur bakayım köpüğü, karımızı. Hadi hadi hadi, çabuk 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 çabuk.
Biraz daha.
Ne yaptın sen şu an? Sevdin mi kardan adamı? Şapkası mı eksik kaldı? Nasıl onun şarkısı? Söyle.